Gençler merhabalar. Optiğin ikinci başlığı olan gölgeyle devam ediyoruz. Dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi gençler, optik konusu tamamen bizi kurtarıcı, yani bizi kurtaracak olan çizimdir. Gölge konusunda da bol bol çizim yapacağız. Dolayısıyla gençler ne yapıyoruz? Hemen zaman kaybetmeden başlıyoruz. Gölge, maddeler ışığı geçirip geçirmemelerine göre çeşitli gruplara ayrılırlar. Bir madde ışığı geçiriyorsa o maddeye saydam madde diyoruz. Örneğin cam, hava gibi. Işığın kısmen geçiriyorsa yarı saydam madde, örneğin buzlu cam, yağlı kağıt veya ışığı hiç geçirmiyorsa opak, yani saydam olmayan madde, demir tahta gibi. Şimdi gençler gölgede iki olayımız var. Bir tam gölge, bir yarı gölge. Tam gölge oluşumu şudur gençler. Işığın doğrusal yolla yayılması sonucu oluşur. Tam gölgede eğer ortamdaki ışık kaynağından gelen ışıkların hiçbirinin ulaşmadığı bölgedir. Yani gençler bahsettiğimiz zifiri karanlıktır. Bir tane bile foton gelmeyecek. Ama yarı gölgede ise ortamdaki ışık kaynaklarından bazılarının ışınların ulaştığı bölgedir. Gençler bir tane bile foton geliyorsa o bölgeye, artık o bölge yarı gölgedir. Ekranda oluşacak gölgenin şekli ışık kaynağına, cismin şekline ve perdenin konumuna bağlıdır. Neyden bahsediyorum? Misal gençler noktasal bir ışık kaynağımız var. Şimdi gençler elimizde sadece bir tane noktasal kaynak varsa bu noktasal kaynakla asla yarı gölge elde edemeyiz. Tek bir ışık kaynağıyla elde edilecek tek gölge o da tam gölgedir. Dolayısıyla gölge bulurken gençler çizim yapacağız. Her zaman bahsettiğimiz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle düşünün. Gençler bakın tam şurada noktalarda gösterildiği gibi engelin her iki kısmına birer tane foton en son gelebilecek noktadan çizimimizi yapıyoruz. Sonra gençler dikkat edin, ben burada şekli bulduktan sonra sorularda bize, yani bu gölge konusunda ya şekli sorarlar, şekil nasıl olabilir, ya da bize herhangi bir kaynağı, engeli veya perdeye herhangi birini yaklaştırdığımızda şekil nasıl olur, yani büyür mü küçülür mü gibi sorular sorabilirler. Dolayısıyla burada mesela kaynağın hareketinden bahsettiğimizde kaynak topa yaklaşırsa gölge büyür, değil mi gençler? Ben kaynağı buraya getirirsem bakın bu sefer çizim nasıl olacak? Şöyle olacak. Dolayısıyla ben şuraya A noktası, şuraya B dersem gençler dikkat edin, A azalırsa tam gölge alanı artıyor. Aynı şekilde ben A'yı uzaklaştırırsam, yani şuralara getirirsem bu sefer ne olur? Bakın dikkat edin, şöyle geçecek. Şöyle bir şey olacak. Dolayısıyla küçüldü mü? A azalırsa, A artarsa tam gölge küçülür. Yani gençler şu A noktası, yani şu aradaki uzaklık şurası gençler tam gölgenin ile ters orantılıdır. Boyutuyla ters orantılı. Ama B noktasını değiştirirsem, yani diyelim ki perdeyi bak buraya getirdim. Perdeyi buraya getirsem bakın çizgileri devam ettirin. Bütün gölgeler büyüdü mü? Dolayısıyla B artar ise tam gölge artar. Yani burası da doğru orantılıdır. Yani ben eğer uzaklaştırırsam kaynağı küçülecek. Eğer topu, yani A bölgesini top Perdeye yaklaşırsa ne oluyor? B azalıyor değil mi? Dolayısıyla tam gölge azalacak. Ama top perdeden uzaklaşırsa yani kaynağa yaklaşırsa dolayısıyla büyüyecek. Aynı şekilde perde içinde eğer topa yaklaşırsa küçülür, toptan uzaklaşırsa büyür. A bölgesi yani kaynakla engel arasındaki bölge gençler ters orantılı. Engelle perde arasındaki bölgenin uzaklığıyla da doğru orantılıdır. Ama elimizde birden fazla noktasal ışık kaynağı varsa gençler bu sefer hem tam gölge hem yarı gölge oluşturabiliriz. Dolayısıyla bakın dikkat ederseniz burayı aslında biraz yaklaştırabilirim. Şöyle gençler bakın çizgilere dikkat ederseniz ben farklı renkler kullanarak bir daha çizeceğim. Mesela K2'den çıkan ışınları bakın dikkat edin şudur. Ondan sonra şuradan da çekeyim. Şöyle. Bakın dikkat edin. Ondan sonra yanlış mı çizdik? Evet yanlış çizdik. Şimdi K2'den çıkan şu olacak. Şöyle yaptığımızda şu olacak. Sonra diğer bir şeyle de K1 bakın daha uzakta olduğu için bunun gölgesi daha küçük olacak. Pardon anlam. Çizemedik. Şöyle yapalım. Şöyle şu alta geldi. Şunun da şöyle şu alta gelecek. Dolayısıyla dikkat edin küçük yani arkada olunca kaynak daha arkada olunca K1'den bahsediyorum. Daha mı küçük olacak? Dolayısıyla gençler bakın burası hiçbir ışık kaynağından şey almıyor. Işık almıyor. Burası ne olacak? Tam gölge olacak. Bakın şurası tam gölge, şurası ise yarı gölge. Bakın dikkat edin gençler burada söylemem gereken birkaç olay var. K1 ışık kaynağı bizim tam gölgemizi mi belirledi? K1 ışık kaynağı tam gölgeyi belirledi. Dolayısıyla bu tam gölgeyi belirler. Ama K2 ne yaptı? Yarı gölgeyi oluşturdu. Yarı gölgeyi oluşturdu. Şimdi gençler burada dikkat ederseniz ben K2'yi ne kadar götürüp getirirsem ister yaklaştırayım ister uzaklaştırayım. Ne yapacak? Sadece yarı gölgeyi büyütüp küçültecek mi? Dolayısıyla gençler K2'nin yatay hareketi ne yapacak? Tam gölgeyi etkilemez. Neden yatay hareket diyoruz? Çünkü gençler yukarı doğru giderse gölgenin şekli değişecek. Dolayısıyla tam gölge veya yarı gölge aşağı doğru gidecek. Ama gençler burada neyden bahsediyoruz? Eğer K2 K1'e ulaşmazsa, K1'in üstüne gelse, eksi üstüne gelse sadece tam gölge oluşacak. K2 ise gençler bakın dikkat edin K2'nin büyümesi veya küçülmesi tam gölgeyi küçültecek ve büyütecek mi? Dolayısıyla K tam gölge büyüyüp küçülürse yarı gölge de büyüyüp küçülecek mi? Evet. Dolayısıyla bu hem tam gölgeyi hem de yarı gölgeyi etkiler. Şimdi yandaki şekle bakacak olursak da gençler küresel ışık kaynaklarımız. Küresel ışık kaynaklarından gençler her noktadan ışık çıktığı için küresel ışık kaynağında iki tane toplam 4 tane ışın iki noktadan gönderiyoruz. Yani neyden bahsediyorum? Bakın gene aynı şekilde. Bir tane gençler hem alta Hem üstte çekiyoruz. Sonra bir tane böyle çapraz, bir de şöyle çapraz. Bakın dikkat edin gençler. Şuradan bakın, şuradan. Şurası ışık alıyor mu? Alıyor. Buradan da burası alıyor. Dolayısıyla üst kısım gençler, bakın üst kısım. Şöyle yapalım. Şuralar yarı gölge, şuralar tam gölge olacak. Dolayısıyla gençler burada da dikkat ederseniz eğer engel, bakın engel ve kaynak aynı boyuttaysa gençler, dolayısıyla tam gölge de aynı boyutta olacak. Eğer bu ikisi aynı boyuttaysa. Dolayısıyla benim burada gençler engelin, kaynağın veya perdenin hareketi ne yapacak? Tam gölgeyi çok kötü yazdım. Etkilemez. Çünkü ben kaynağı istediğim kadar götürüp getireyim. İkisi aynı boyuttaysa ne yapacak? Tam gölge aynı şekilde olacak. Gene aynı şekilde uzaklaşacak. Mesela uzaklaştığımda da aynı olay olmayacak mı? İki tane böyle topumuz olsun. Şu an elimde olsaydı keşke. İki tane topumuz olsun. Aynı boyutta, gölgeler de aynı boyutta olacak. Ben bunları uzaklaştırıp yaklaştırıp ne fark edecek ki? Gölge de aynı şekil aynı boyutta olacağı için değişmeyecek. Ama tabi hangi hareketi? Gene aynı şekilde şunu söylüyorum. Yatay hareketi gençler. Düşeyde hareket ederse olay değişebilir. Dolayısıyla burada ama sadece yarı gölge büyüyüp küçülecek. Büyüyüp küçülecek. Şimdi bir de gençler kaynağın engelden büyük olma durumu var. Bu durumda gençler bakın bu durumda perdenin konumuna göre şekillerimiz değişebiliyor. Yani neyden bahsediyorum? Bakın dikkat edin. Ben burada şöyle şekil çektim. Çektim, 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 çektim. Şöyle oldu. Ve şurada geldi birleşti. Bir de şöyle bir şey çizeceğim. Şurada bak şöyle gidecek. Şurada şöyle gidecek. Dolayısıyla ben buraya baktığımda gençler perde şu konumdaysa bak şu konum tam birleşme noktasına gelene kadar dikkat edin full tam gölge midir? Dolayısıyla bak şuraya kadar, şuraya kadar ne olacak? Şöyle bir tane yarı gölge, bir de ortada farklı çizeyim. Hatta şöyle tabletin özelliklerinden yararlanayım. Yuvarlak çizemiyorsak tablet bize yuvarlak yapsın. Şimdi bir tane de şöyle. Dolayısıyla bak şurası tam gölge, şurası yarı gölge olacak. Tam şu fotonların birleştiği noktada ne olacak? Sadece bir tane yarı gölgemiz oluşacak. Bir de bir tane perde şurada olduğunu düşünün gençler. Bir de perde şurada olduğunu düşünün. Ne olacak? Bir tane yukarıda bir tane aşağıda gölge oluşacak mı? Dolayısıyla iki tane gölgemiz oluştu. Ondan sonra geldik buraya gençler. Bu olayda bir de şöyle bir şey var. Bir de eğer tam gölgemiz, bakın pardon engelimiz Engelimiz gene kaynaktan küçük olduğunda gençler herhangi noktalardan, herhangi belli noktalardan mesela S, T, L, N, K, P noktalarından gençler biz kaynağa baktığımızda kaynağı nasıl görürüz sorular. Öyle söyleyeyim gençler. Şimdi ben burada bir gözlemci perdenin yerleştirdiği konumdan kaynağa bakarsa kaynağı farklı şekillerde görebilir. Bu durumda gözlemcinin bulunduğu konum önemlidir. Neyden bahsediyorum gençler? Bak şunu hemen şuraya çekeyim, biraz küçülteyim. Mesela K'dan bir bakan bir gözlemci, bakın dikkat edin. Şöyle gençler, buradaki olay da şu. Sanki bu noktalarda birden konuşamadım. Sanki bu noktalarda birer tane gözlemci var ve bu gözlemci perdeye bakıyor. Yani güneşe bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Misal ben güneşe baktığımda elimi şöyle yaptığımda güneşe doğru. Benim şu kısım güneşi kapatmayacak mı? Yani bu kısmı görmeyeceğim. Olay öyle. Dolayısıyla gençler baktığımızda bak ben K'dan çekecek olursam sanki bunlar birer şeymiş gibi bak şöyle üstteki tam gelmemiş üstünden. Şöyle yapalım. Şöyle. Bakın şurada bir gölge oluşacak mı? Yani bir karanlık oluşacak mı? Dolayısıyla bak K'da bir karanlık olacak. L'ye baktığınızda bakın L'nin alt kısmı buraya da denk geliyor mu? Denk geliyor. Aynı şekilde ben şuradan çekersem bakın dikkat edin bu sefer nasıl olacak? Bu sefer şu altta bununla aynı konumda, çünkü altta birleşti. Yani şöyle bir olay olacak. Şurası karanlık, şurası aydınlık olacak. M'ye baktığınızda M de L'nin tam tersi. Bu sefer üstten birleşmiş değil mi? Üstten birleşmiş. Bu sefer burası karanlık, burası aydınlık. N'ye bakarsanız bakın çizin. Bak dedik ya kurtarıcımız çizimdir. Şöyle bir dakika. Şeye basamadım, silgiye basamadım. Şöyle şuradan çekelim. Bak dikkat edin. Şöyle geldi. Bir de şuradan çekelim. Şöyle geldi. Dolayısıyla bak şu altta şöyle bir yuvarlak olacak mı? Olacak. Dolayısıyla bak ne oldu? Altta hafif bir aydınlık var. Şurası karanlık, şurası aydınlık. Aynısı P de onun tam tersi. Aynı. S'ye baktığınızda S neresi gençler? Bakın S zaten şurası tam perde olmuş olsa tam gölge olmayacak mıydı? S de K ile aynı konuda hiçbir şekilde görmeyecek. T'ye baktığınızda ise gençler T biraz farklı. Neden farklı? Bak dikkat edin, ben şuradan çektim. Çektim, şöyle geldi. Ondan sonra şuradan da çektim, bak nereye geldi? Şu üstlere geldi. Dolayısıyla bak burası zaten yuvarlak olduğu için, engelimiz yuvarlak olduğu için şöyle bir şey görmeyecek mi? Yani şu bölgeyi karanlık görecek. Aynı burada olduğu gibi. Gençler burası aslında ne biliyor musunuz? Yani düşünün bir güneş tutulması var. İtalya'dan bakan kişi tam tutulma görürken, yani engel tam S noktasından bakarken ben mesela Türkiye'de T noktasından baktığımda bu sefer güneşi aslında tam tutulma değil de şu şekilde görüyorum. Yani bir kısmını tutulmuş gibi görüyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Gene ne yapıyoruz? Hemen konuyu bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Pratik yapıyoruz. Şimdi iki tane özdeş saydam olmayan küresel engel, noktasal ışık kaynağı ve perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölgenin şeklini önden görünüşünü çiziniz. Yani şunu demek istiyor. Perde 3 boyutlu düşünmeyin de perdede oluşan gölgeye siz sanki bakıyormuşsunuz gibi düşünün. Şimdi ben çizdiğimde gençler Alttaki bak şu üstteki engel daha yakın olduğu için bunun gölgesi daha büyük olmayacak mı? Evet, daha büyük olacak. Dolayısıyla bak şekil çizeyim. Bir tane böyle. Bir tane şöyle. Ondan sonra bir tane de maviyle çizeyim. Aha da şöyle bak daha küçük oldu. Yani bak şunun gölgesi şöyle olurken mavinin gölgesi şöyle olacak. Peki tabi bunlar çakışacak gençler şurada. Yani olay şu, bir tane mavi var. Küçük bir tane. Bir tane de yeşilimiz var. Büyük bir tane. Dolayısıyla bak burada ne oldu? Her ikisi de gençler tam gölgedir. Neden hocam yarı gölge olmadı? Çünkü ne dedik? Noktasal ışık kaynağımız sadece bir tane ise yarı gölge oluşmaz. Perde üzerinde yarı gölge oluşabilmesi için hangisi kullanılmaz demiş. 2 adet noktasal ışık kaynağı ve saydam olmayan bir madde. Evet, bu kullanılır. Bir adet küresel ışık kaynağı, bir adet saydam olmayan küresel olur. Küresellerde hem yarı gölge hem tam gölge oluşuyordu. Bir adet noktasal ışık kaynağında zaten kesinlikle gençler yarı gölge oluşmaz. Bir sonraki sorumuz küresel ışık kaynağı saydam olmayan küresel bir engel ile oluşturulan düzenekte X, Y, Z noktalarına kaynağa bakan gözlemciler şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z noktalarından gözlemcilerin ışık kaynağı nasıl gördüklerini çizerek gösterin. Zaten az önce çizdik değil mi? Şimdi baktığımda X'ten çizecek olursam pat şuradan çizdim. Bak X ne oldu? Zaten yukarısı direkt kesişiyor. Görmez. Buraya baktığınızda pat şöyle gitti. X tamamen karanlık görecek. Y'den baktığımda hemen çizeyim. Y'den baktığımda bak şöyle geldi mi? Geldi. Aha da bir tane de şuradan gelecek şöyle. Tabletin özelliğine sevin, bak ne güzel çiziyor ama tabii biz denk getiremedik. Şöyle bir tane üstten çekelim. Gene alta kaydı. Aha da şöyle bu sefer olmuştur. Bir de şöyle çizdik. Ne oldu? Bak sadece şurası oldu mu? Oldu. Dolayısıyla ne olacak? Böyle bir tane dairemiz olacak. Bir tane de şöyle içeride olacak. İçerisi karanlık, burası aydınlık. Z'ye baktığınızda hemen Z'yi de çizelim. Z bakın bir tane üstten kesişiyor zaten. Bu tamam. Ondan sonra bir tane de şöyle çektik. Şöyle oldu mu? Zaten bak bu yuvarlak bir engel. Yuvarlak bir engel olduğu için şurası şöyle olacak. Dolayısıyla Z'de nasıl görecek? Şöyle bir tane düşünün. Şurada da şöyle oluşacak. Şurası karanlık, şurası aydınlık. Tabi elips olmaz da bizim elin çiziminden dolayı böyle oldu herhalde. Şöyle yapalım. Hah, şöyle bir şey. Şuralar birleşiyor. Çizemedik bir türlü.
Ay ne güzel oldu ama. Gençler çizim çizim diyoruz da burada alışık değiliz. Şurası karanlık, şurası aydınlık. Yani tablet üzerinde çizimde biraz sıkıntı. Kağıt üzerinde tahta çizerken zaten çiziyoruz diyorum. Arkadaşlar siz anlarsınız. Öğrencilere diyorum ki siz anlarsınız. Ama burada öyle olmuyor. Düzeltmek istiyoruz. Şimdi güneş tutulmasında ay, dünya ve güneş arasına girmektedir. Dünya 1, 2 yörüngeyle 3'ten geçerken tam tutulma alanları, yani güneşi en az nerede görebilir, nasıl görebilir olayı. Şimdi baktığımda engel kaynağa ne kadar yakınsa, ne dedik? Dünyayı bir kaynak gibi düşüneceğiz. Kaynağa ne kadar yakınsa göreceği gölge o kadar büyük mü oluyordu? Evet. Dolayısıyla gençler şuradan bakan, bakın dikkat edin, şöyle düşünün. Şuradan bakan en büyük gölgeyi görür. Tam geriye gittikçe daha da küçülmeyecek mi? Dolayısıyla S1 büyüktür S2, o da büyüktür S3 olacak. Karanlık bir ortamda eşit yarıçaplı küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan bir top perdede yerleştirilmiştir. D doğrultusu kaynak ve topun merkezinden geçtiğine göre ne demiş? Hangileri doğru olabilir? Şimdi ne yapıyorduk? Bir tane şöyle alttan, bir tane üstten, bir de şöyle birer tane gönderiyorduk. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu da çekelim. Bir tane de şöyle gönderiyorduk. Gönderdikten sonra şurada bir gölge oluşacak şöyle. Değil mi? Pardon. Şurada bir gölge oluşacak. Bir tane de şurada oluşacak. Üst taraflar gençler buralardan ışık aldığı için ne olacak? Yarı gölge. Şurası tam gölge. Daha küçük bir küresel ışık kaynağı kullanılırsa perdede oluşan tam gölge büyür değil mi? Daha küçük bir tane düşünün. Bak bu sefer ne olacak? Şöyle olur. Bak bu sefer şöyle olacak. Dolayısıyla doğru olabilir. Top ile perde arasındaki mesafe arttırılırsa. Şimdi ben buraya getirirsem dikkat edin, bu sefer doğrularım nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Dolayısıyla gölgeler ne yapacak? Yarı gölge küçülür demiş. Hayır, büyüyecek. Işık kaynağı ile top arasındaki mesafe azaltılırsa ben topu ne kadar yaklaştırsam gölge o kadar büyümeyecek mi? Evet. Ne demiş gerçi? Değişmez demiş. Bunlar aynı boyuttaysa değişmeyebilir. Soru olabilir sorusu. Dolayısıyla bu da doğrudur. Şimdi noktasal K1 bir şekildeki gibi yerleştiriyor demiş. K2 kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse. Az önce söylemiştim, bak dikkat edin. Şimdi bir şeyler göstereceğiz. Şöyle. Şöyle geldi. Ondan sonra bir de şöyle ve şöyle. Ne yapıyordu? Bu tam gölgeyi oluşturuyordu. Bu da yarı gölgenin oluşmasına sebep oluyordu. Dolayısıyla ben K2'yi yaklaştırırsam ne olacak? K2'yi buraya getirdiğimi düşünün. Bu sefer hatta aynı renkle çizelim gene. Maviyle çizelim. K2'yi buraya getirdiğimi düşünürsek, bakın şuraya getirdiğimi düşünürsem ne olacak? Bak Yarı gölge büyüdü. Dolayısıyla tam gölge küçülür. Hayır, etkilemez. Yarı gölge küçülür. Hayır, büyüyecek. Tam gölge alanı değişmez. Ne demiştik? Şunun için bu ne yapıyordu? Tam gölgeyi etkilemiyordu. Bir sonraki sorumuzda ise gençler oluşan gölgenin şeklini sormuş. Şimdi hemen çizelim. Bak çapraz çapraz geldik. Gene çapraz gidelim. Şöyle. Bir tane de şöyle. Ondan sonra bir de maviyle çizelim. Şöyle. 2'ye 1 geldik. Gene 2'ye 1 gidelim. Şurası bak ne oldu? Şurada şöyle bir gölge oluştu. Ondan sonra şurada da şöyle bir gölge oluştu. Dolayısıyla bak şurası hiçbir şekilde ışık almıyor. Şurası tam gölge. Şuralar yarı gölge. Neden yarı gölge? Dikkat edin, başka bir renkle çizeyim. Şöyle yapalım. Şöyle hafif sarımsı bir renk olsun. Getirdik bak gençler, şurası tamamen ışık alıyor. Şurası da şuradan ışık alıyor. Dolayısıyla tam gölge olacak. Sarı yapmaya çalıştık ama olmadı. Şimdi geldik buraya, ne demiş? Demiş ki şekillerini çizin. Gene aynı şekilde bak gençler. K1'den çizelim. K2'den. Şöyle bir de şöyle geldi. Sonra bir de K1'den çizelim. K1 şöyle birleşti. Bir de şöyle oldu. Değil mi? Dikkat edin gençler. Kırmızı olan bölge yani şurası. Kesinlikle hiçbir yerden ışık almıyor değil mi? Şurası ise gençler bakın dikkat edin. Şurada da bir gölge oluşacak. Getirip şöyle bir birleştireyim tam olsun. Burası da gölge olacak. Ama bakın dikkat edin, burası K2'den ışık alıyor mu? Alıyor. Dolayısıyla burası yarı gölge olacak şuralar. Yarı gölge olacak. Ama şurası hiçbir yerden ışık almadığı için tam gölge olacak. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Sonuna geldiğimizde ne yapıyorduk? Abone olmayan arkadaş zaten abone olacak. Çünkü beğendi büyük ihtimalle. Buraya kadar geldiysen beğenmişsindir değil mi dostum? Ondan sonra videoyu beğeneceğiz. Etrafımızı öğreneceğiz. Hele yeni gelen arkadaşlar ne yapacak? Bak bir hoca buldum ki fiziğin uğuru, fiziğe uğur getiren insan deyip bizi sağa sola önerecek. Daha sonra ne yapacak? Kendine çok iyi bakacak. Çünkü bu işin temelinde siz vardınız, her zaman söylüyordum. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.